Evrenin sonsuz ve titreşen kuantum alanında, ismin sadece seni çağırmak için kullanılan bir etiket değil, aynı zamanda ruhunun bu boyuttaki deneyimini şekillendiren, kaderinin mimarisini çizen ve potansiyelini kodlayan muazzam bir enerji anahtarıdır ki Tuğyan ismi, bu kütüphanenin en sarsıcı, en güçlü ve sınırları zorlayan frekanslarından biri olarak karşımıza çıkar. Kelime kökenine indiğimizde Arapça bir kökten gelen ve taşma, coşma, kabarma, sınırları aşma ve hatta tasavvufi bir derinlikle sıradanlığa isyan etme manalarını taşıyan bu isim, senin ruhuna daha doğmadan önce duraganlığı reddetme ve sürekli bir genleşme kodunu işlemiştir. Senin yaratılış esman, isminin bu taşan ve sınır tanımayan doğasını dengeleyen ve onu ilahi bir genişlemeye dönüştüren Ya Vâsi, ilmi ve rahmeti her şeyi kuşatan, genişleten ve gücü kontrol altına alıp yönlendiren Ya Kâbız, sıkan, daraltan, kontrol eden esmalarının muazzam bir sentezidir. Bu esmaların enerjisini hayatında kullanabilmek için, içindeki enerji patlamaları yaşadığın, öfkelendiğin veya kabına sığamadığın anlarda Ya Vâsi zikriyle ruhunu yatay değil dikey bir boyutta genişletmeyi niyet etmeli. Enerjini dağıtmak yerine Ya Kâbız frekansıyla bir lazer ışığı gibi tek bir hedefe odaklamayı öğrenmelisin. İsminin taşıdığı temel enerji, volkanik dönüşüm ve devrimci akış enerjisidir. Bu, senin hayatının hiçbir döneminde gri bir alanda kalamayacağını, ya siyahın en derininde ya da beyazın en parlak noktasında olacağını, senin görevinin eski, çürümüş ve işlevsiz olan yapıları, bu bir ilişki, bir iş sistemi veya toplumsal bir norm olabilir, yıkıp yerine daha canlısını inşa etmek olduğunu gösterir. Harflerinin gezegensel etkileşimlerine baktığımızda, T harfinin Satürn etkisindeki disiplini, U harfinin Jüpiter etkisindeki şansı ve bolluğu, yumuşak G harfinin Neptünyen sisli ve mistik sezgisi, Y harfinin plütonik dönüşüm gücü, A harfinin Marsiyen liderlik ateşi ve N harfinin Merkürsel zekasıyla birleşerek senin içinde adeta bir güneş sistemi meclisi kurduğunu görürüz. Bu gezegen enerjilerini hayatında kullanmak için Mars'ın ateşini, A harfi, harekete geçmek istediğin projelerde yakıt olarak kullanmalı, Satürn'ün frenini, T harfi, ise riskli anlarda devreye sokarak o muazzam tuğyan enerjisinin seni uçurumdan aşağı sürüklemesini engellemelisin. İsminin harflerinin sayısal enerjileri incelendiğinde, A harfinin bir numarasındaki liderliğiyle N harfinin beş numarasındaki değişim enerjisinin, T ve Y harflerinin iki ve yedi numaralı ruhsal titreşimleriyle çarpıştığını görürüz. Bu durum senin içinde sürekli mantık mı, sezgi mi veya gitmek mi, kalmak mı savaşlarının yaşanmasına neden olabilir. Ancak sentez enerji sana giderek kalmayı, yani hareket halindeyken bile merkezinde durmayı öğütler. Elementer düzeyde, isminde ateş, A ve su, U, Y elementlerinin baskın savaşı varken, toprak, T elementi seni zemine bağlamaya çalışır.
Bu element enerjilerini kullanmak için, öfkelendiğinde, ateş yükseldiğinde mutlaka suyla temas etmeli, duş almak, deniz kenarına gitmek, depresif hissettiğinde, su yükseldiğinde ise spor yaparak veya dans ederek içindeki ateşi harlamalısın. İsimde yumuşak G harfinin bulunması çok nadir ve özel bir durumdur. Bu harf, boğaz çakrasının henüz keşfedilmemiş, söylenmemiş sözlerini ve potansiyelini temsil eder ve senin içinde, dünyaya haykırmadığın sürece seni zehirleyecek, haykırdığında ise dünyayı şifalandıracak bir sanatsal veya liderlik potansiyeli olduğunu gösterir. Bu isme göre senin en güçlü yönlerin, asla pes etmeyen yapın, kriz anlarında başkaları paniklerken senin o kaostan beslenip çözüm üretebilmen, tutkulu doğan ve insanları peşinden sürükleyen manyetik karizmandır. Zayıf yönlerin ise, sabırsızlığın, öfke kontrolünde zorlanman, sınırları zorlarken bazen sevdiklerini kırman ve enerjini doğru kanalize edemediğinde kendi kendini yiyip bitirme, otojagresyon eğilimindir. Karmik derslerin, gücü sevgiyle dengelemek ve yıkımı yeniden doğuş için kullanmaktır. Çünkü Tuğyan isminin gölge yanı tiranlık veya isyankarlık olabilir. Senin sınavın bu isyanı bir ıslah hareketine dönüştürmektir. Ruhsal amacın, durgun suları dalgalandırmak, uyuyanları uyandırmak ve bu dünyaya sınırların aslında zihinsel illüzyonlar olduğunu kendi yaşamınla kanıtlamaktır. Uğurlu günün, Mars'ın ve isminin ateş elementinin rezonansıyla uyumlu olan salı günüdür. Bu günün enerjisini, en zorlu toplantılarını yapmak, spor müsabakalarına katılmak, cesaret gerektiren itiraflarda bulunmak veya birikmiş işleri bitirmek için kullanarak kozmik rüzgarı arkana alabilirsin. Uğurlu rengin, derin okyanusların gizemini ve gecenin sonsuzluğunu simgeleyen gece mavisi ve tutkunun rengi olan nar çiçeği kırmızısıdır. Bu renkleri bir arada kullanarak, örneğin mavi bir kıyafet üzerine kırmızı bir aksesuar, içindeki ateş ve su dengesini görsel olarak mühürleyebilir ve auranı güçlendirebilirsin. Uğurlu kokun, topraksı ve mistik paçuli ile keskin ve uyarıcı karabiber esanslarıdır. Bu kokuları özellikle odaklanma sorunu yaşadığında veya enerjin düştüğünde koklayarak sinir sistemini tuğyan frekansına, yani uyanık ve hazır olma haline getirebilirsin. Uğurlu sayın, dönüşümün ve yeniden doğumun sayısı olan sekiz ve dokuzdur. Bu sayıların enerjisini, hayatını sekiz veya dokuz yıllık döngüler halinde planlayarak veya önemli kararlarını ayın bu günlerinde alarak kullanabilirsin. Uğurlu bitkin, dikenli yapısına rağmen muazzam bir güzellik sunan ve dayanıklılığı simgeleyen kaktüs veya aloe vera'dır. Bu bitkileri çalışma masanda bulundurarak onların zor şartlarda hayatta kalma ve şifalanma enerjisini kendi alanına çekebilirsin. Uğurlu frekansın, negatif enerjiyi pozitife dönüştüren ve değişimi kolaylaştıran dört yüz on yedi hertz ile güç ve enerji veren sekiz yüz elli iki hertz'dir.
Bu frekansları meditasyon sırasında dinleyerek bilinçaltındaki yetersizlik veya korku blokajlarını kırabilirsin. Uygun mantran: Ben Tuğyan, içimdeki okyanus taşıyor, sınırlarımı sevgiyle genişletiyor ve gücümü evrenin hayrına akıtıyorum. Bu mantrayı söylerken ellerini gökyüzüne açıp derin bir nefes alarak, sanki bir volkanın patlaması gibi enerjiyi dışarı verdiğini imgelemek, isminin potansiyelini fiziksel bedenine indirecektir. Uygun taşın, negatif elektriği emen ve psişik koruma sağlayan obsidyen veya sezgilerini güçlendiren labradorittir. Obsidyen taşını kök çakrana yakın, cepte, taşıyarak aşırı taşan enerjini topraklayabilir. Labradorit taşını ise timus bezi üzerinde kolye olarak taşıyarak yumuşak G ve T harflerinin mistik kanalını açık tutabilirsin. Uygun alanların, kriz yönetimi, pilotluk, itfaiyecilik, cerrahi, politik liderlik, müzik, rock metal gibi yüksek enerjili, ekstrem sporlar veya inovatif girişimciliktir. Bu alanların enerjisi senin adrenalin ve risk ihtiyacını karşılayarak ruhunu tatmin eder. Uyumlanma süreci için ismine özel üç yöntem şöyledir. Suya haykırış ritüeli. Tuğyan isminin suyun taşması manasına gelmesi sebebiyle, ayda bir kez deniz kenarına veya akan bir suya gidip, içindeki tüm birikmiş duyguları, söyleyemediklerini suya anlatmak veya bağırmak, isminin yumuşak G harfindeki blokajı çözer ve enerjini arındırır. Sınır genişletme egzersizi. Her hafta hiç yapmadığın bir şey yaparak, farklı bir yemek ye, ters elle yazı yaz, bilmediğin bir yoldan git, konfor alanının sınırlarını tuğyan, taşma, enerjisiyle esnet. Bu senin beynindeki nöroplastisiteyi artırır ve isminin genişleme kodunu aktif eder. Ateşle topraklanma. Bir mum yak ve on dakika boyunca sadece alevin dansını izle. Alevin yükselişi senin ruhun, fitilin yanışı ise bedenin olsun. Bu meditasyon, içindeki Mars, ateş, enerjisini kontrol altına almanı ve odaklanmanı sağlar. yirmi bir günlük uyum programı. İlk yedi gün, gözlem haftasıdır. Öfkelendiğin veya coştuğun anları not al, enerjinin ne zaman taştığını fark et. İkinci yedi gün, yönlendirme haftasıdır. Bu taşan enerjiyi spora, sanata veya işine aktar, fiziksel olarak yorulana kadar çalış. Son yedi gün, denge haftasıdır. Ya Vasi esmasını zikrederek ve mavi renkleri kullanarak okyanusunu sakinleştir. Dinginliğin içindeki gücü keşfet. Ruhsal gücün, bilincin katalizör etkisinden gelir. Sen girdiğin her ortamın kimyasını değiştirme gücüne sahipsin. Sen sessiz bir odaya girdiğinde bile enerji dalgalanır. İnsanlar senin varlığını sırtlarında hissederler. Ruhunun bu enerjisini kullanmak için pasif kalmamalı, olayların akışına müdahale etmeli ve kader böyleymiş deyip kenara çekilmek yerine kaderin kalemini eline almalısın. Çünkü sen yazılanı okumaya değil, yeniden yazmaya geldin. Tezahür metodun, patlayıcı imgeleme tekniğidir. Sakin sakin hayal kurmak sana göre değildir. İsteklerini tezahür ettirmek için, o isteğin gerçekleştiği andaki coşkuyu, adrenalini ve zafer hissini şimdiden, şu anda, kalbin yerinden çıkacakmış gibi hissetmelisin. Niyetini bir ok gibi gerip, oldu ve bitti Diyerek evrene fırlatmalısın. İsminin Tuğyan olması, senin isteklerinin taşarak yani umduğundan çok daha fazlasıyla sana geleceğinin işaretidir. Bu yüzden isterken az isteme, çok iste, çünkü senin kabın okyanuslar kadardır. Senin yaşam yolculuğun, bir barajın kapaklarının açılması gibidir. Kontrolsüz bırakırsan sel olur yıkarsın, kontrollü akıtırsan elektrik üretir şehri aydınlatırsın. Özetle, sevgili Tuğyan, sen sınırların ötesine geçmek, duvarları yıkmak ve kendi gerçeğini en yüksek sesle haykırmak için buradasın. Senin ismin, durağanlığa bir başkaldırı, sıradanlığa bir itirazdır. İçindeki o muazzam enerjiyi bastırmaya çalışma, çünkü o enerji senin yaşam kaynağındır. Onu sadece sevgi ve bilgelik kanallarına yönlendir. Sen, Ya Vâsi esmasının genişliğiyle, Mars'ın cesaretiyle ve Neptün'ün sezgisiyle donatılmış, yeryüzünde yürüyen bir güç istasyonusun. Kendi taşan nehrinde boğulmak yerine, o nehrin üzerinde sörf yapmayı öğrendiğinde, sadece kendi hayatını değil, dokunduğun herkesin hayatını da dönüştürecek o muazzam güce ulaşacaksın.